Hoş geldiniz.
Ne haber, hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bayağıdır da görmemiştik sizi. Ne güzel oldu. MYD yemeğinde, iftar yemeğinde bir aradayız.
Ya muhteşem oldu, çok güzel. Sağ ol, çok teşekkür.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Harika bir organizasyon zaten. İftar yemeği için buradayız. Magazin Gazeteciler Derneği'ne gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani, hem dostlarla karşılaştık, hem harika bir ambiyans, çok güzel bir ortam oldu. Harika bir ortam, çok keyifli.
Siz de uzun yıllardır aslında magazincilerle, yani bizlerle berabersiniz.
Evet ya, çok çok zor bir iş yapıyoruz.
<laughs> Şöyle kısa bir magazinciler veya magazin değerlendirmesi yapsanız nasıl yaparız?
Şimdi normalde aslında bizim için ters gibi gelse de ben magazincileri çok sevdiğimi biliyorsun. Çünkü çok zor bir iş yapıyorsunuz. Hem mesleki anlamda çok sıkıntıları var, hem sosyal anlamda sıkıntıları var. Bir kere hayatınızın her anı magazinle geçiyor. Neredeyse iş gücü, yani sosyal hayatı bırakıp tamamen bize odaklı yaşıyorsunuz. Ve devamlı da günah keçisi ne yazık ki sizler oluyorsunuz. Doğrusuyla da yanlışıyla da <laughs> yazsanız. Ama onu dedik az önce Ümit'le de konuştuk, Ümit Karan'la da. Eski magazin, yani siz artık son demlerini yaşatıyorsunuz bunu. Eski magazincilerle yeni nesil arasında büyük fark var. Şimdi artık Instagram'da bitiyor her şey. Siz bu işin emekçileriydiniz. O yüzden sizin yaptığınız iş çok değerli.
Peki bazı sanatçılar böyle magazini falan aslında çok sevmeyen sanatçılar oluyor. Böyle itiş kakış tartışmalar oluyor. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Yani biraz onları hazımsızlık olarak da görüyorum. Doymamışlık olarak görüyorum. Çünkü aslında en çok ihtiyaç duydukları şey haber ve magazin. Biraz onun kaprisiyle yaşıyorlar herhalde. Yani normalde magazinsiz sanat, sanatsız magazin ya da sanatçı olmuyor. Ama fazla ilgi de belki kendilerinin hak ettiklerinin dışında bir şey olduğu için onlar rahatsız olabiliyorlar diye düşünüyorum. Ama bazen şöyle oluyor tabii, sen kafayı dinlemek istiyorsun, sakin bir ortam istiyorsun ya da eşinle ya da sevgilinle ya da çocuğunla vakit geçirmek istiyorsun. Orada zaten siz de çok kibarca rica ediyorsunuz çekebilir miyiz diye. Orada sıkıntı yok. Ama magazincilere kötü davranmak, magazine kötü davranmak biraz hazımsızlık gibi geliyor bana.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi işte bir evet şimdi şey var, İnci Taneleri var.
Yaz geliyor.
İşte bu akşam şimdi yayınımız var. Yılmaz Erdoğan'la, Yılmaz abiyle çok eski bir dostumuz var. Onlarla konuştuk. Bir konuk oyuncu olarak İnci Tanelerine girdik. Bakalım şimdi onun çekimlerini yapıyoruz. Çok keyifli, çok güzeldi zaten. Yönetmenimiz Şenol'la da daha önce doktorlarda çalışmıştık.
Evet.
O var. Bir de şimdi eşimle beraber bir bayram için bir program hazırlığımız var. Onun da çekimlerini yapmaya başlayacağız işte. Kanal söylememde bir sakınca var mı? TV24'de yapacağız. Çok keyifli bir iş olacak. Bayramda 3 gün. İnşallah herkes bizi izlerse de çok mutlu olacağız tabii ki.
İnci Tanelerinde ne kadarlık bir misafirlik olacak? Bir de Dilber dansını vesaire falan çok konuşuldu.
Şimdi <laughs> yapabilir misin demezsin inşallah. <laughs> Denerdim ama şimdi ayıp olacak diye <laughs> düşünüyorum Hazal'a.
<laughs> <laughs> Bu akşam iftardan sonra bir Dilber gördük aslında. Bir Dilber vardı orada da.
Öyle mi?
Bizim Hazar Ergüçlü kadar değildi.
Ha, Hazal gibi değil, evet, doğru söylüyorsun. Ben görmedim ama siz şanslı kısmındaymışsınız işin. <laughs> Şöyle İnci Taneleri'nde tabii Yılmaz abiyle konuştuğumuzda şu an tabii o kafasında ne planlıyor bilmiyorum. Konuk oyuncu olarak yani 3-4 bölüm olabilir. Öyle girdik. Bakalım sonrasında devam eder etmez tabii onu beraber karar vereceğiz gene. Ama işte program devam edecek. Öyle geçiyor hayat, güzel geçiyor.
Programın biraz içeriğinden bahsedebilir miyim?
Tam eğlence olacak.
Konuklarımız olacak.
Tabii konuklarımız olacak. İşte işin içinde yemek olacak, aile hayatı olacak, hikayelerimiz olacak, şarkılarımız olacak, dansımız olacak, eğlencemiz olacak.
Biraz da magazin olacak.
Biraz da tabii ister istemez <laughs> oyuncular, konuklarımız geldiği için biraz magazinsel kısmı da olacak. Keyifli yani, çok keyifli bir iş olacak. İşte bu bayramda TV24'te prime time kuşağında yayında olacağız.
Hayırlı olsun şimdiden. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık diyoruz efendim.
İnanın siz iyi ki varsınız. Sizinle beraber biz varız. O yüzden biz çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık efendim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür.